İyi biliyorsunuz. Siz
Yok, yok, ama
Ama yani arkadaşlar, öğrencilerin hepsi de konuya duyarlılar.
gözlemcisiniz şu anda. Evet. Evet.
Yine aynı ders bağlamında aslında birkaç yıldır da bu konulara hassas davranıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Harikasınız.
Benim söylemek istediğim, yani benim kendi dersim bağlamında değil ama biz de hassas
Harikasınız. Hı hı.
Evet.
olduğumuz için buradayız, yani önemsediğimiz için.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla yani bilgiye de çok kolay artık erişim var.
Hı hı.
Erişilebiliyor. Evet.
Biraz tanıdık konu olduğu için herhalde biraz.
Tabii konu tanıdık ama yani sizin
Evet.
Bir yerden başlamak istiyoruz herhalde.
gibi örnek vatandaş olabilmek için daha çok evet,
Yani duyarlı bir vatandaş olmak için bunlar şart arkadaşlar.
Ne yapılabilir?
hani daha ziyade evet, biz de aynı görevi nasıl üstleniriz?
Siz burada kaç kişiyiz burada arkadaşlar? Evet. Evet.
Aynı duyarlılığı sağlamak üzere nasıl görev alabiliriz?
Evet, çok güzel, harika.
Daha çok
Evet.
Bakalım bir
amaç biraz o tabii.
Evet.
Yani tabii arada bilmediğimiz bir sürü şeyleri de görmüş olduk.
Evet hocam, evet. Haklısınız.
Teşekkür ediyoruz.
Kaç kişi var sınıfta arkadaşlar? 30-40 kişi var.
32 en fazla.
Bakın 30-40 kişisiniz. Her biriniz 10 kişiye ulaşsanız 40 kişiden 400 kişiye ulaşırsınız. Ve ulaştığınız 400 kişi 10'ar kişiye ulaşırsa rakam ne kadar da büyüyecektir.
30.
Tabii zaten bunlar önemli.
Yani bu eğitimin amacı bu arkadaşlar. Bu eğitim bu yüzden veririz. Yani biz bu 40 kişiye eğitimi verdik. Bu 40 kişi tamam, benim kafamda her şey bitti. Ben biliyorum her şeyi. Kimseye vermeyeyim bir şey demeyeceğiz. Biz bu eğitim bunun için veriyoruz arkadaşlar. Biz size eğitim verelim. Size yakınınızı bilgilendirin, bilinçlendirin diye veriyoruz. İlk yardım seti bulundurun demiş. Malzemeleri kullandıkça veya tarihleri geçtikçe ne yapacaksınız? Yenileyeceksiniz. Çünkü